Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mernui. Bugün yine Minecraft oynuyoruz ve yine yanımda Asım var.
Hello, ben Asım.
Bugün baktığımız her yer kayboluyor ve biz böyle hayatta kalmaya çalışacağız ama biz bir saattir <laughs> videoya giremedik bile. <laughs> Asım. Asım biz nasıl yapacağız bunu?
<laughs>
Ben yapabileceğimize inanmıyorum şu an. Ben nasıl yukarı çıkacağım?
Mob var burada.
Asu tamam. Asım.
Efendim.
Asım bizim ee, şey bulmamız lazım.
Odun.
Ağaç bulmamız lazım ve ağaç yok ortamda.
Gel buradan gideceğiz. Gel gel arkana gel. Arkana gel.
Ben bakmamaya çalışıyorum bir yandan da. Neyse bakayım.
Biz bunları nasıl kıracağız? Bakma bir şu ya Allah'ım canımı da bakma.
<laughs> Hayır ben de düştüm.
<laughs> Ben gidiyorum.
<laughs> Asım ölüyorum ölüyorum.
Lan ben de ölüyorum. Ben neredeyim, öldüm. <laughs> Madene düştüm.
Asım bir şey söyleyeceğim. Biz yapabileceğimize inanmıyorum ya. <laughs> Cidden.
<laughs> Aa, çubuk buldum. Biz nasıl odun kıracağız ya?
Ben, ben de mi ölsem be? Ben de mi öleyim dur. Ne yapayım?
Sen de bir ben spawner falan buldum.
Öleyim be. Tamam öldüm.
Ben spawner falan buldum.
Asım dur, spamları falan bulma, yanıma gel. Neredesin? Heh.
Allah!
Asım Allah belanı vermesin. Gel. Tamam Asım ben şey şey buldum, çubuk buldum.
Aa, su açıldı. Ben de bulmuştum da gitti.
Tamam ben buradan böyle gidiyorum. Asım gelse dağı delelim. <laughs> Dağı delelim.
<laughs> Ferhat, Ferhat Şirin için yaptığı şey mi?
Bunu bir şey demek istemiyorum. Gel Asım hadi. Asım geliyor mu?
Hani
Evet geliyor, tamam.
her yer dere dere geliyorum.
<laughs> Dele dele geliyorum. <laughs>
Dur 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 dur.
Asım, demir kazabilirsek helal olsun. Ben sadece demir bulursak kazandık sayacağız. Sayacağım yani. Çünkü bulabileceğimizi hiç düşünmüyorum. Bura nere? Burada bir sandık falan, bir sandık falan bulursak burada çok güzel olabilir.
Ben burada bir sürü çubuk Sandığa bakarsak ne olacak?
Aa! <laughs> Hayır. Doğru.
Yaptın mı onu?
Hayır yapmadım. Ben gidiyorum. E biz nasıl odun kazacağız?
Gel gel. Ben seni bir yere götüreceğim.
Nereye götüreceğim?
Sen sadece takip et.
Ben
Neredesin?
arkandayım. Ben şurada odun buldum. Ben onu kazacağım.
Odun mu buldun?
Kazabilir miyim? Şöyle bak. Mesela şöyle.
Ama ona bakmadan kasmaya çalışabilirsin. Çalışabilirsin.
Evet oluyor. Hayır. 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 Aa, nereye bakıyorum? Hayır dur. Dur.
Şimdi biz crafting yaparız, ona da bakar kırarız ya.
Hayır ya. Harbiden crafting yapar, onu da bakar kırarız biz.
Benim yemeğe ihtiyacım var.
Aslında bir yandan da işime yarıyor yukarı çıkarken filan bu ya. Odun buldum ye.
Ben ikinci odunumu kırdım.
Ben bayağı bir odun gördüm. Şuradan nasıl yukarı çıkacağım? Şöyle şöyle.
Üçüncü odunumu da kırdım. Tebrik ederim kendime.
Helal kız. Oğlum Allah'ım deli olacağım şimdi.
Onu nasıl alacağım? Şöyle alayım. Hayır ya.
Kırdım lan.
Neyse tamam ben de... Asım. Demir buluruz bu arada da. Crafting table nasıl yapacağız?
Sen nasıl odun kırıyorsun?
Ben bayağı şu an çok ince işler yaparak odun kırıyorum. Gel gel öl. O creeper kayboldu.
Buldum lan sonunda.
Aa, demir buldum ben bu arada ama demir yapabilecek miyim? Yani daha doğrusu kırabilecek miyim? O tartışılır.
Ufacık daha.
Ben... Kırıldı mı?
Ben odun ben bayağı bir odun buldum.
Kırıldı. Hayır bir şey söyleyeceğim. Biz biz nasıl crafting table bulacağız?
Ben yaparım ki ben buldum kıra ya ben bayağı bir odun.
İyi, tamam yapabiliyorsun da bakamıyor. Ben koyma sistem gitti direkt.
Dur şimdi ben yapacağım.
Nereye baksam kayboluyor ya.
Ana gitti lan.
Dedim ben sana. E buna baksam gidiyor. Aa o da gidiyor. Zombiler falan da bakınca gidiyor. Okey.
Lan ne güzel. Ona bakma. Nasıl gidiyorsun oğlum? Git ya, Allah Allah git ya.
Asım ya tilt olmuş. Asım bana T P atsana.
Sen bana tep at, ben odun ya ana havada bak kırıyorum odunu, havada kendi kendine kayboluyor.
Çünkü bakıyorsun.
Lan.
Asım'a T P'lendim.
Ya ama bak. Aa!
Asım. Asım neredesin?
Dur kendimi belli ederim şöyle hemen.
Asım yapma.
<laughs>
Ya. Bakma bana git. Öyle bir şey yok.
Lan hayır.
Ya gitsene.
Çıkma. Çıkma istemiyorum. Lan git.
Gel lan. Git git hadi yallah. <laughs>
Lan hayır hayır.
Ya git.
Gel. Lan. Sen nasıl çıkacaksın oradan peki?
Ben çıkarım şimdi. İki buçuk kalbim var.
Aa! Tam olduğumuz yer bu arada boşluk biliyor musun? <laughs>
<laughs> Asım ben çıktım böyle bayağı. <laughs> Asım yüksek bir yerde düşüp duruyor Asım sürekli.
Allah Allah.
Tamam, böyle ince iş yaparak odun kırdım iki tane daha. Crafting table yapayım bir tane daha.
Crafting'e bakamıyorsun. Ben koyup direkt arkamı
Koydum crafting table'ı. Hayır! Ya hayır ya. Bir şey sorayım, biz nasıl yapacağız bunu? Biz yapamayız. Ben demir bulamam. Ben pes ediyorum. Ben yapabileceğimi düşünmüyorum çünkü.
Bir dakika.
Ben yapabileceğimi, ben yapabileceğimi düşünmüyorum Asım.
Bakmadım. Ben sana düşünüyordum. Sandık falan görürsem onlara ben çaktırmadan bakarım ya. Oğlum sandık yok mu cidden ya?
Çok kötü ya. Bu ne?
Baktık ya.
Ya. Tamam Asım, ben pes ediyorum. Sen pes ediyor musun?
Etmiyorum.
Ya Asım ya. Ee, ben arkadaşlar ben pes ettim ya. Baksanıza. Hiçbir şekilde ben demir bulabileceğime inanmıyorum. Zaten akşam da oluyor. Hiçbir şekilde ben gideyim de öleyim.
Bunlara bakınca kayboluyor, bir şey olmaz. Aa, bir dakika. Allah'ım. Allah'ım yüzüme güldü. <laughs>
Asım'a T P'lenelim mi?
Dur şimdi onun aşağı düşmesin.
Niye yapma onu Asım?
Ben sen de kaybolacaksın.
Asım
Be. Oğlum bu nasıl bir biyom ya? Sen beni mi takip
kayboldu oldu. Biz, ben, ben demir buldum. Kazandım.
Hadi lan. Şey başarımı gelmedi.
Evet. Demir buldum. Kazandım ben.
Başarımı gelmedi.
E gördüm demiri. <laughs> Gördüm demiri.
<laughs> Allah Allah.
Kazandım. Easy'di.
Onu, ya ben Diamond gördüm. Bir şey diyor muyum?
Asım demir kazanan, demir bulan kazanıyordu. Ben buldum. Kazandım.
Ama öyle bir şey demedik başta. Ya lan git ya, kaybolun.
Ben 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 demir buldum.
Kaybol.
Ben kazandığımı düşünüyorum şu an.
Kanka git gözünü seveyim bak açacağım şunu tam. Allah! Korktum.
<laughs>
<laughs> Gitme!
Neyse o zaman arkadaşlar ben ben videoyu bitiririm burada çünkü ben hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Şöyle bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar bu fail bir video oldu ama yine de eğlendik diye düşünüyorum Asım'la. Asım hayırdır ya sana? Hayırdır ya sana?
Gelsene aşağıya gel.
<laughs> Sen kimsen?
Gel gel.
<laughs> Hayır.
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 Gel buraya.
Asım neredesin? <laughs>
Gel buraya.
Neyse o zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın.
Şansını senin ya.
<laughs> Bay bay.